Merhaba, ben Emre. 40 yaşındayım. Doğma büyüme Trabzonluyum. Sağlık sektöründe çalışıyorum. Ailemize ait bir eczanemiz var. Babamızdan öğrendiğimiz mesleği insanlara hizmet etme doğrultusunda yapmaya çalışıyoruz. Baymak markasıyla 7-8 yıl önce köydeki evimize katı yakıt kazanlı Baymak kalorifer sistemini kurdurmuştuk. Aklımızda ilk yaptırdığımızda buraya da o sistemi kurabiliriz diye altyapısını oluşturmuştuk. Daha sonradan Baymak bayisine gittiğimizde bize ısı pompasının daha güzel olacağını söylediler. Isı pompasını kurdurmadan önce biz evimize kalorifer sistemini alttan ısıtma şeklinde kurdurmuştuk zaten. Isı pompası da buna uygundu. Herhangi bir kırma, dökme gibi olmadan direkt takılıp kullanılabildi. Ama bu bölgede akşamları çok sıcak olmadığı için biz soğutma sistemini kurmak istemedik. Sadece ısıtma ve sıcak su sistemini kullanıyoruz. Bunlardan da memnunuz. 2 yıldır kullanıyoruz. Bu bölgelerde çok daha yaygın değil. Yeni yeni insanlar kullanmaya başlıyorlar. Biz daha önceden evimizi klimayla ısıtmayı denedik. İki klimayla ancak ısıtabildik evimizi ama ısı pompası taktırdığımızda iki klimadan daha uygun elektrik faturaları gelmeye başladı. İnsanlarda bir ön yargı var. Isı pompası takarsak çok yüksek elektrik faturası gelir gibi bir ön yargı var. Açıkçası bizde de vardı. Ama taktıktan sonra bunun böyle olmadığını gördük. Isı pompasını taktırırken klimadan daha çok ses yapacağını düşünmüştük. Gayet sessiz çalışan bir sistem. Isı pompasını takan Baymak servisimiz her yıl gelip periyodik olarak bakımlarını yapıyor. Herhangi bir arıza olmadı şu ana kadar. Yılda bir gelip bakımlarını düzenli bir şekilde yapıyorlar. Isı pompasının telefonda uygulaması var. Bu uygulamayla evimize gelmeden yarım saat önce ısı pompasını açıp evin sıcaklığını sağlayabiliyoruz. Geldiğimizde sıcak bir eve girebiliyorsunuz. Evin istediğiniz yerinden telefon uygulamasıyla kapatıp açabiliyorsunuz. Isı pompasını taktırdığımızda gördük ki herhangi bir kömür dumanı, herhangi bir doğayı kirletecek bir etmen bulunmuyor. Ayrıca klimalı ısıttığımız zamanki sistemden çok daha uygun elektrik faturaları geliyor. Herhangi bir zahmeti olmadan, temizliği olmadan, bir şey içine taşıyıp geri getirmeden bu sistemi kullanabiliyoruz.